Sayın seyirciler, Edremit'e bağlı Zeytinli'de Körfez birinci Amatör Küme takımlarından Zeytinli Belediyespor'la Barbaros Sefa Spor Kulübü arasında oynanan karşılaşmada meydana gelen olaylara Ayvalık'ta spor kulüpleri başkan ve yöneticileriyle siyasilerden büyük tepki geldi.
E, oradaki geçen senelerde ve daha önce yaşanan olaylardan biz de deplasmana gidiyorsun. İddialı bir maç. Önlemler alınsın diye kulüp başkanı, Aydoğan Başkan falan dilekçelerini verdi gerekli yerlere, gerekli mercilere. Dilekçelerini verdi. Önlem istedik. Biz sahaya gittik. Saat bir kimse yok. Saat bire beş var. Sahanın yani ısınmaları yapıyoruz. Ben hatta aradım. Aydoğan Başkan dedim ya nasıl önlem şey yaptık? Golü attılar. Yine aynı devam etti bir sıfır. iki sıfır oldu. Yine aynı şeyler yapıyoruz. Jandarma da yanımızda söylüyoruz. Bu şekilde yani uzaklaştırın. Küfürler müfürler onlar hikaye zaten.
Körfez Amatör birinci Küme'de lig ikincisi olabilmek için yapılan karşılaşmada ev sahibi ekip Zeytinli Belediyespor'un üç sıfır galipken çıkan olaylarda taraftarlar sahaya girdi ve konuk ekip Barbaros Sefa Sporlu oyuncuları adeta linç etmeye çalıştı. Zeytinli sahasının tel örgülerini aşan taraftarlara müdahale edebilmek için güvenliği sağlamaya çalışan jandarma biriminin havaya ateş açmasına rağmen olaylar karşısında yetersiz kaldığı söylendi. Çıkan olaylarda yaralanan Barbaros Sefa Sporlu futbolcularla teknik direktör Ali İhsan Uysal tedavi altına alınırken olayların ölümle sonuçlanmaması ise mucize olarak nitelendirildi. Ayvalık'ta önceki gün Ayvalık Gücü Belediye Spor Kulüp Başkanlığı'nda bir araya gelen ilçedeki spor kulüplerinin başkan ve yöneticileri Türk futbolunda tribün terörünün sona ermesi için yetkililerin bir an önce gereken tedbirleri almasını istedi. Kulüp yöneticilerinin bir araya geldiği toplantıda Zeytinli'de çıkan olaylar şiddetle kınandı ve çözüm önerileri masaya yatırıldı.
üç bir oldu. üç iki yaptık. üç üç yaptık maçı. Öyle olunca başladılar zaten yine oralara gelmeye, yine arkamıza gelmeye başladılar.